Hepiniz düğün videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Damat evine geldik şimdi. Buradan yeni video başlatıyorum. Birazdan yine görüşürüz. Evet, kayınpeder yemek veriyor burada.
Yemek veriyoruz, evet.
O yüzden daha hazırlanmadı.
Düğün yemeği veriyoruz. Düğün yemeği veriyoruz bu akşam.
Menünü saysana, sen yapıyorsun ya bu işleri.
Benim pilav üstü kavurma, Trabzon baklava, kıymalı pide, karpuz vesaire içecek.
Evet. Oh. Evet. Evet. Ellerinize sağlık hayatım. Burada masalar var, yukarıda var, orada var. Ee, gelinin tarafı da burada. Herkes içerideler değil mi?
Serdar buyurun.
Burada da var değil mi daha?
Yok, burada yok.
Orada yok. Tamam, o zaman eve çıkıyorum. Herkesle hoşbeş ettim. Şimdi burada biraz pilav kalmış. Daha sonra burada neler var kızlar? Burada pideler var. Burada baklava var. Kavurma nerede kız? Tuğçe'ciğim. Tuğçe Hanım'ı çekeyim. Halamın, rahmetli halamın gelini, kuzenimin eşi. Çok şıksınız her zamanki gibi. Çok yakışmış hayatım her şey. Herkes sırayla arabalara gidiyor. Şimdi gelinle damat çıkacak da. Dağılıyor bizimkiler. Dayılarım burada bakın. Murat dayım, büyük dayım, küçük dayım, Ömer dayım, Mehmet dayım. Bunlar hep benim dayılarım arkadaşlar. Ömer dayı. İstanbul'daki dayım. Selamlar tatlım. Mehmet dayım abisi, en büyükleri de Murat dayım. Hep gittiğim var ya. Bu yakışıklı da teyzemin oğlu Muhammed Bey, bakar mısınız? Diğeri dayımın oğlu. Hep kuzenler. <laughs> Tanıtıyorum size. <laughs> Kuzenlerime bak be. Her yerde en sona ben kalıyorum çekim yapacağım diye. Şimdi çıkışlarını çekeceğim size. Arabaya, gelin arabasına bineceğim ben zaten kardeşimin yanına. Kayınpeder de gidiyor. Nuray'ın annesi, babası. Yine orada da çekerim size. Babaannesi öndeki de ve erkek kardeşi. <laughs> Hısımlarımız, dünürlerimiz, onları da çekeyim size. Hoş geldiniz. <laughs> Ayten ablacığım çok tatlıdır. Ömer abicim. <laughs> Gelinimiz, yakışıklı kardeşim, güzel gelinimiz. Herkes burada. Gidiyoruz bakalım arabalara. İso ne yapalım?
Hayırlı akşamlar.
Biraderim çok karizma olmuşsun ya. Ablacım bizi çekiyor.
Kuzenim, yakışıklı kuzenim. Seni çekmez miyim?
Sağ ol ablam, çok güzel olmuş.
Amcamın oğlu. İstanbul'dan selamlar.
Saygılar, sevgiler. Bir şey aldım. Darısı başımıza.
<laughs> Müzmin bekarlardan. Seni ne zaman evlendiriyoruz?
Evet. Bakacağız nasıl.
Bakacağım.
İsmail.
Annem de burada. Ha.
Oğlum.
Haydi gidiyoruz. Gelin arabası da çıktı. Kuzenimle ben öndeyiz. Çiftlerimiz arkada. Hadi bize emanetler. Haydi bakalım. Kalabalığız baya.
Yavaş gidiyorum, tamam. Şimdiden sonra sıkıntı yok.
En öne geçiyoruz şimdi.
Altı buçukta çıktık ya.
Tamam, biz en öne geçtik zaten.
Yavaşlanınca takılsınlar peşine.
Çok güzelsiniz gençler.
Teşekkürler.
Harikasınız canlarım.
Arada şey de çekseydin ya abla arkayı.
Çekeceğim. Arkayı nasıl çekeyim?
Camdan.
Camdan İsmail. Oğlan bizim kız bizim şarkısını açaydık Neco'cum. Hı?
Ab- abla ben bağlı değilim ki.
Bağlı değil mi Bluetooth? Öndeki de dayım, arkası da çok kalabalık.
Yavaş.
Tamam.
Tamam, fazla koymana gerek yok.
Tamam, bitti zaten. Çocuk bitti. Zarflarımızı da verdik de burada çocuk yok şimdi. Var yine zarflar. Böyle mavi mavi zarflarımız.
Bu araba güzelmiş amcaoğlu.
Heh, ondan ayrılma Neco. Yavaş gidelim.
Amcaoğlu Red Bull içseydin.
Hiç hiçbir şey içesin.
Evet. Evet, trene denk geldik. Zonguldak'ta böyle şeyler mümkün.
Tren para istiyor.
<laughs> Tren para isteyecek. <laughs> Zonguldak'ın kara trenleri.
Dur ben de çekeyim o talihsizlik. Korna tüpünü bitirdim.
Dikkat edin, çarpmayın ha.
Oğlum benim.
<laughs>
Arkaya gel.
Salona yaklaştık zaten.
Salona girerken ben sana
Kozlu Garden'da düğünümüz.
Nerede amcaoğlu onu bana söyle, ben bilmiyorum.
söyleyeceğim. Ablam söyleyecek.
Biz sana tarif edeceğiz. Geldik sayılır.
Evet, İstanbul'da araba sürme yeteneğimiz yetmedi. Bir de geldik.
Aynen. İstanbul trafiğine benzemez.
Yeni şoförlüğü yapıyoruz.
Buralar daha karışık.
Fark etmiyor biliyorsun ablacığım.
Hı?
Her türlü gidiyoruz.
Heh. Sen halledersin. Yılların şoförüsün.
Aynen vallahi şoförlüğü. Rıza enişte de geldi. Solumda.
Evet.
Enişten arkada mı? Tamam.
Yanımda şu an.
Diyecekler adınız soyadınız. Nuray Akya.
Geçen günüm senden sonra kalbimi sevgilere kapattı.
Merasime geçmeden önce çiftimizin birbirinden kıymetli dört tane şahidini masaya davet etmek istiyorum. Zonguldak Valimiz Sayın Hacı Osman Hacı Bektaşoğlu Beyefendi.
Son
Adalet ve Kalkınma Partisi Zonguldak İl Başkanı Sayın Mustafa Çağlayan Beyefendi.
De hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sözü çok fazla uzatmadan hemen nikah merasimine geçmek istiyorum. Ee, genç çiftimizin adını soyadını. Evet gelin hanım, adını soyadınız.
Nuray Akyaycı.
Damat bey, adını soyadınız.
İsmail İnam.
Evet. Değerli çiftimiz, birbirinizle evlenmek istediğinizi nikah memurluğumuza yapmış olduğunuz müracaattan gördük. Nüfus bilgilerinizi ve müracaatınızı incelediğimizde evlenmenize engel herhangi bir hususun olmadığını gördük. Şimdi çok değerli misafirler ve şahitlerimizin huzurunda birbirinizle evlenmek istediğinizi benim ve değerli misafirlerim huzurunda beyan edeceksiniz. Şimdi kıymetli gelin Nuray kızımız, hiç kimsenin baskısı tesiri altında kalmadan Amin.
Mesut bahtiyar etsin.
Evet başkanım.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Evet Murat Hanım.
Şahitlik ediyorum, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum, mutluluklar diliyorum. Evet, şahitlik ediyoruz.
Evet.
nikahımız kıyıldı. Vali Bey ve eşi, e, diğer şahitler hepsi resim çektiriyorlar şimdi. Zonguldak Belediye Başkanımız, Zonguldak Alay Komutanı. Başka kim vardır Rıza? Emniyet İl Emniyet Müdürümüz. Evet, tebrikler ediliyor.
Bakın size görümcelerimin güzelliğini çekeyim. Durucuğum da çok güzel oldu. Çok güzelsiniz. Şimdi Rı- Rıza annenleri almaya gitti. Evet, şimdi Rıza da gelir. Kayınvalidemler evdeydi. Kızımın güzelliğini de çekeyim size. Bakın. Çok güzel oldunuz Azra Hanım. Evet, çok güzel olmuşsun. Çok narin. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Bakın Hakan da burada. Hoş geldin.
Evet, birazdan devam edeceğiz. Birazdan devam edeceğiz. Biliyorsunuz düğünlerimizin olmazsa olmazı ne var?
Evet. Hakan Çelebi de geldi. YouTuber. Çaycumalı YouTuber.
Düğün pastası.
Hoş geldin.
Pastamız hazırlanmış. Çiftimizi şöyle biraz daha bizden tarafa doğru bir yaklaştıralım.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Amcalarım da burada. Amcam, yengem, büyük amcam, Hasan amcam, Hüseyin amcam. Dedem burada, dedoşum. Dedoşum.
Bitti mi? Dolarlar eurolar gitti mi? Aman mı söndü, başın mı döndü, yoksa gücüm ayları geçti mi? Aman mı söndü, başın mı döndü, yoksa gücüm ayları geçti mi? Neredeydi paraları söyle söyle, neredeydi dolarları söyle söyle, neredeydi euroları?
Tekrar hayırlı olsun. Sağ ol, sağ ol görümceciğim. <laughs> Sağ ol canım. Bakın kankilerim de burada. Elifciğim, Hatice'ciğim hoş geldiniz kızlar. Ayağınıza sağlık.
Arabanın anahtarı ben de ben gidiyorum. Kapı gidelim geremere düştüm dikkat et.
Düştü mü?
Amanı basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir.
Saat on iki buçuk yaptık arkadaşlar. Az önce eve geldik. Hemen pijama moduna geçildi. Yüzümü gözümü yıkadım. Düğünümüzü yaptık, geldik. Şimdi bir, bir demlik çay yaptık biz yine. Artık tahmin ediyorsunuz. Ayaklar yorgun, topuklular beni haliyle mahvetti. Elbise kuyrukluydu, o kuyruk mahvetti beni. Çok güzel bir modeldi. Herkes çok beğendi ama kuyruk kısmını bıraktığımız için o beni böyle hareket ederken, oynarken falan rahatsız etti haliyle. Sürekli topukluya takıldı falan. Neyse. Yaptık, geldik. Dediğim gibi her şey çok güzeldi. Başından sonuna kadar sorunsuz bir şekilde, bir sıkıntı yaşamadan e, gayet mutlu, huzurlu düğünümüzü yaptık. Her şeyi içimize sinerek. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım beni yalnız bırakmadılar. Hepsi geldiler. Elifler, Haticeler, Pervin ablacığım geldi Nazlı ablayla. Takipçilerimden gelenler oldu. Daha sonra Hakan geldi. YouTube kanalı var biliyorsunuz. Hakan'ı izleyenler bilirler Çaycuma'da. Ee, Hakan Çelebi diye YouTube kanalı var. Buradan selamlar olsun. Ee, bizi kırmadı, davet ettik, buyurdu, geldi ailesiyle birlikte. Ee, hepsi çok tatlı insanlardı. Bayağı bir annesiyle oynama fırsatımız da oldu. Beni de, bizi de davet ettiler. İnşallah nasip olursa tekrar bir araya geliriz. Buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bir sürü böyle aklıma gelmeyen varsa arkadaşlarım yani hiç beni yalnız bırakmadılar, öyle söyleyeyim. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Komşularımıza, akrabalarımız, eş, dost. Düğünümüzü güzel yaptık. Böyle buradan da sizlere de teşekkür ederim. Hazırlık videosuna da bayağı güzel yorumlar geldi. Tebrikleriniz için Allah hepinizden razı olsun. Rabbim evlenen herkesi mutlu mesut etsin yuvasında. Burada artık veda edeyim dedim. Bu videoyu editleyeceğim. Maalesef e, müziklere telif geldiği için oynadığımız yerlere vlog müzikleri koyuyorum. Tabii o biraz hoş olmuyor ama YouTube'un da böyle bir kuralı, kuralı var arkadaşlar. Her istediğiniz müziği kullanamıyorsunuz. on saniye on saniye izin veriyor bazı müziklere. O zaman da çok böyle kısa kısa oluyor. Aslında çok güzel oyun havaları çaldı, çok güzel dans müzikleri çaldı. Hani Türkçe, pop, hani yerli, yabancı hiçbirine izin vermiyor maalesef. Biz de ne yapıyoruz? Telifsiz müzikleri kullanıyoruz. Hızlandırdım belli kısımları. Belli kısımlara öyle müzikler koymak zorunda kaldım. Böyle oldu. Eğer ama şarkıcı söylemiş olsaydı mesela oyun havalarını kendi böyle orkestra sesinden. Çünkü playback çok yapıldı. Hani günümüzdeki oyun havalarından playback çok yapıldı. Kendi söyleseydi sorun yoktu. O zaman telif hakkına falan girmiyordu ama bunu da söyleyeyim, bazen yazanlar oluyor hızlandırınca veyahut da e, müziği kısınca falan. Onu da kısacık söyleyeyim. Gönül isterdi öyle bütün haliyle koyalım ama neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tebrikler için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.